Merhabalar, Sakarya Karasu'da Arakat 2+1 doğalgaz kombili geniş ferah dairenin tanıtımını yapıyoruz. Girişte hemen solda WC'miz bulunmaktadır. Her şey yeni model ve son sistemdir. Duşakabini. Devamında yatak odası veya çocuk odası bulunmaktadır. Siz nasıl isterseniz. Hemen sağ tarafa doğru döndüğümüzde holü vardır. Hemen onun yanında bir odamız daha mevcut. Dediğim gibi ister çocuk odası, ister yatak odası yapılabilir. Devam ediyorum. Geniş bir salonumuz mevcut. Spot ışıklarımız mevcut. Ev sıfırdan farksız. Her tarafı açık. Güney cephe, güneş alır, rutubet olayı yoktur. Rahat ve ferah bir daire. Mutfak dolaplarını görüyorsunuz. Sıfır gibi zaten. Kullanılmamış henüz. Balkona çıkıyorum. Geniş bir balkonu var. Siz değerli müşterilerimizi Sakarya Karasu'ya bekleriz. Yatırım yapmak isteyen müşterilerimiz kesinlikle Sakarya Karasu'yu tavsiye ederiz.